Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Tuğba limen arafe haddehu ve lem yetecavez tavrahu. Ne mutlu insana ki diyor, haddini bilir. Olması gerekli olan tavrın üstünde görünmeye çalışmaz. Kâmeti kıymetinin altında görünür. Bir yerden Hazreti Pir almış kullanıyor bunu ama fakat nurları mütalaa edenler bilirler. Tuğba limen arafe haddehu ve lem yetecavez tavrahu. Önemli bir şey bizim için de mühim bir ders ifade ediyor. Haddini bilmek. Her şahıs kendi haddini bilmeli. Başkaları için had tayinine girmemeli. Falanın haddi şu kadardır. Kıymet harbiyesi şu kadardır. Bilinemez nezd-i uluhiyette. Bazen ortaya konan çok küçük bir amel, basit gibi görünen bir tavır, çok dikkati çekmeyecek bir davranış, ihlasa iktiran ettiğinden dolayı tasavvurları aşkın bir mahiyet alabilir. Çok tekerrür ettiği sizin de iyi bildiğiniz gibi ihlaslı bir zerre amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İşte bu mülahazayla belki bazen çok küçük bir şey, bir iyilik, bakarsınız insanı kurtarır yani. Bir anlık bir iyilik. İmam Rabbani Hazretlerinden naklen dediği bir anı seyyale vücudu enver, binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır. Doğurgan bir an demek. Sonsuzluğun peylendiği bir an. Binlerce sene ebter bir vücut yaşamışsınız. Kısır, bir şey doğurmayan bir hayat yaşamışsınız. Ona tereccüh eder. Bir an. An dediğimiz şey, dedim ya geçti işte. O kadar. O kadar Allah'la sıkı bir irtibat, samimi bir tavır, bir davranış. Bir de bunu yayabilirsiniz yani. Bir günlük bir mesele haline getirebilirsiniz. Haftalık, aylık mesele haline getirebilirsiniz. Ömrünüzün bir faslında tamamen bu duygu ve bu düşünceye kilitlenirsiniz. Size nelerin kazandırdığını kestirmek, tahmin etmek mümkün değildir.
Bu açıdan aleme bakarken biraz böyle bakmak lazım. Kendimize bakarken yese düşmeme kaydıyla en küçük kusur, kabahat, hata ve sürçmemizi affedilmez gibi görme. Bu ne küstahlıktı deme. Bir gözü kontrol altına alamama, kulağı kontrol edememe, eli kontrol edememe, ağzı kontrol edememe, dili, dudağı, gözü, kulağı kontrol edememe, batırıcı şeyler öyle görmeli. Allah'ın inayeti, rahmetin enginliği olmasa ben kurtulamam mülahazası şahsı adına yaşayabilir. Arz ettim kaydını, yese düşmeme kaydıyla. Çünkü yeis küfürdür. La ye'esu min ravhillah illel kavmul kafirun. Yusuf Sure-i Cellesinde Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. Fakat onun berisinde bu günahlarla Hak dostunun geçende de sözü geçtiği gibi beni bu günahlarla tartarsa deyyan, arsayı mahşerde kırılır mizan diyor bir hak dostu. Ahiretteki mizan kırılır. Benim hatalarım nedir? Dikkat etmesi gerektiği bir yerde gözüne dikkat etmemiş, belki kulağına dikkat etmemiş, belki konuşurken dediği şeyleri düşünüp taşınmadan konuşmuş, belki hayaline çarpan bazı şeyler, belki tasavvur dünyası içinde bir kısım fırtınalara sebebiyet veren densiz bir kısım hususlar, bütün bunların hepsini günah saymış, üst üste yığmış bunları. İşte ahirette mizanı kırabilecek şekilde onu öyle görmüş. Böyle bir mülahaza sürekli bir tevbe sayıldığından dolayı insanın defteri hasenatına tüptü ilallah, ünibu ilallah, estağfirullah şeklinde böyle akar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mazmunla alakalı buyururlar ki, müjdeler olsun o insana ki defterinde çok istiğfar bulunur. Onun için kendileri de bir mecliste bazen 70, bazen 100 defa estağfirullah derdi. Allah'ım senden yarlıganma talep ediyorum demek. Kendimize bakan yönüyle böyle ama başkalarıyla bakan yönüyle bakarsınız çok büyük işler yapmışsınızdır. Pers'i fethetmişsinizdir, Romalıları yenmişsinizdir.
Haşa Seyyidina Hazreti Ömer gibi temiz, adeta bir nebi dimağı taşıyan bir insanın aklına, kalbine, ruhuna o türlü şeyler hutur etmemiştir. Fakat önemsemediği bir iyilik yapmıştır, önemsememiş. Gözünde onu hiç büyütmemiş, çok küçük görmüş. İşte o küçük görme var ya, esas o meseleyi büyüten odur. İstanbul'u fethetmiş bunu, bir güvercini azat etme kadar küçük görmüş. Ne olacak bundan? İstanbul. Belgrad'ı fethedemedim ya, Roma'ya gidemedim ya, Avrupa kıtasına dinimi götüremedim ya filan, onu öyle bakmış. Fakat bir küçük bir şey yapmış, birine bir sadaka vermiş. Veya bir mahluku birinin elinden almış, azat etmiş ki Seyyidina Hazreti Ömer'e rüyada görülmesine göre nispet edilen şey budur. Allah beni ondan dolayı bağışladı der. Küçük görür bir şey. Hadisi şerif de bu mazmunu teyit buyurur. İttakillah ve la tahkirenne minel ma'rufi şey'e. Takva dairesi içinde olun. Elinizden geldiğince kebaire karşı surlar oluşturun, siperler oluşturun. Farzları hakkıyla yerine getirin. Günümüzün insanı için Hazreti Pir bu kadarı yeter diyor. Vacipleri yerine getirin. Bazı mezheplere göre yok, ameli farz çünkü onlarda. Haramlardan fersah fersah uzak durun, şüpheli şeylere karşı da temkinli olun. Hatta şüphelidir diye bazı mubahları da terk edin. İşte takva dairesi bu. Durumu buna müsait olan hayatı içtimai içinde yeri, konumu, mesleği itibariyle bunu böyle yapmaya muktedir olan insanlar bunu böyle yapmalı. Değişik hayat birimleri içinde bulunan insanların hepsi için bunları böyle yapmak mümkün değildir. Zordur, yapamazlar. Yapamayınca da halvetiliğe girmek lazım. Sadece başınızın çaresine bakmak lazım. Siz başınızın çaresine bakmaya kendinizi saldığınız zaman gelecek nesillerin başına da belayı salmış olursunuz. Aynı duyarlılık, aynı hassasiyet bir iki asır evvel yaşansaydı kemal hassasiyetle, üzerimize bulaşan şeylere de belvayı nevinden üzerimize sıçramış sokak çamuru şeklinde telakki edilseydi, kastı iktiran etmediğinden dolayı Cenab-ı Hakk'ın rahmet çağlayanı içine salınsaydı onlar, herhalde bugünün nesilleri bugün çektikleri o ızdırapları çekmezlerdi. Neyse, geçmişi de sorgulamayalım. Onların da yaptıkları güzel şeyler vardır. Allah onları da onlarla ni'am-ı sübhanesiyle serfiraz kılabilir, taçlandırabilir. Bizim esas konumuz bize bakan yanıyla küçük şeylerimizi çok büyük görme.
Başkalarının da çok küçük şeylerini bununla o insan kurtulabilir. Onun için bidayeti İslam'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birileri buna karşı rahatsızlık duyuyorlar. Men gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Ama bunu diyen, o mesajı sunan insan risaletini de ortaya koyuyor. Zımnen bil iltizam bit tazammun. Bu mesele aynı zamanda Muhammedur Resulullah'ı da ifade buyuruyor. Cennete girer diyor. Yani kelime-i tevhidle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'la insan cennete girebilir. Allah'ın rahmetin enginliği. Biri bu sözü söylemişse, hususiyle genelde toplumumuzda esasen o telakki vardır. Vefat ederken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hocalarımız da camilerde tevbe istiğfar yaparken Allah'ım bununla çene kapamaya muvaffak eyle derler. Ve bir hüsnü zannederiz işte o zaman. İyi gitti deriz bu meseleye. Şimdi bunun berisinde yapılan daha farklı iyilikler, güzellikler vardır. Bu iyilikler ve güzelliklerle inşallah o insanlar imanları Allah'a intisapları sayesinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olmaları sayesinde cennetin göbeğine otağlarını kurabilirler. Aklıma bir şey geldi de. Merhum Turgut Özal vefat ettiği zaman bilemeyiz yani hangi şeyi. Orada bir gariban bir şey müşahede ediyor. Kaldığı yerde birdenbire penceresine kuş gagalamaları gibi bir şey vuruyor. Aldırmıyor, bir daha gelip vuruyorlar, bir daha gelip vuruyorlar. Ne ola ki diye perdeyi açınca görünmeyen bir kuş semanın sonsuzluğuna doğru açılıp gidiyor. Sonra o zat kalkıp işte gideceği yere giderken dostlarından biriyle karşılaşıyor yürüdükleri yolda. Şu anda diyor merhum vefat etti. Anlaşılıyor ki sonsuzluğa açılan bir güvercin gibi kanat çırpan o Hazretin ruhuydu. Makamı Firdevs olsun. Bakın. Şimdi yaptığı şeylere bakınca tabii çok önemli. Bir darbe üzerine geliyor. Allah istihdam buyuruyor. Öyle bir dönemde, yani olumsuzlukların temerküz ettiği bir dönemde bir yönüyle bazı şeyleri yırtarak bir kısım olumlu şeyler merkezde çok küçük iyilikler muhit hattında çok büyük iyiliklere tekabül eder. Şartlar ve konjöktör o dönemde onun yaptığı iyilikleri yapmaya müsait değildi. Mesela birini diyeyim, 163 belli bir dönemde konmuş.
Çok eski dönemlerde konmuş. Ve bununla bütün Müslümanlar, hususiyle Hazreti Bediüzzaman etrafında kümelenen, kalbi ve ruhi hayata müteveccüh olan, hayvaniyetten çıkmaya, cismaniyetten sıyrılmaya, kalbin ve ruhun yörüngesinde otağını kurmaya çalışan insanlar, onun o dört maddesiyle sürekli bazen o maddeyi irca ederek, bazen o maddeye, bazen de o maddeyi irca ederek muhakemeden muhakemeye götürülmüşler, zindanlarda kendilerine yer hazırlanmış, sürgünler birbirini takip etmiş. Biliyorsunuz yani birinci fıkra cemiyet kurma diyor. Günümüzde de örgüt filan diyenler aynı şeyin olmasını arzu eden insanlar. İktisadi, siyasi, kültürel devletin temel nizamlarını dini esaslar üzerine kurmak maksadıyla cemiyet teşkili, birinci fıkra bu. İkincisi de yine aynı şeyi irca ederek böyle bir cemiyete girme sonradan. Bu da ikinci fıkrası. Bir diğer fıkrası böyle bir cemiyetin propagandasını yapma. Bu da üçüncü fıkrası. Cezalar ona göre düşüyor. Efendim, bir diğeri de din ve dince mukaddes sayılan şeyleri şahsi nüfuzuna alet etme. Dört tane fıkra. İsmini tavsiye etmeyeceğim, gıybet olur, günaha girerim ben. Bu meseleyi daha işler hale getirme, kapsamını daha da genişletme maksadıyla iki ciltlik bu dört madde için şerh yazan bir hukuk profesörü vardı. İsmini betahsis söylemiyorum, gıybet etmemek için. Bunu işler hale getirmek ve bununla hiç olmaz kusurlardan, kabahatlerden veya kusur kabahat sayılan şeylerden dolayı bile insanları derdest etme, içeriye atma. Hatta 71 senesinde burada bir iki arkadaşımız da var. Bizleri derdest edip ne kadar varsa Ege'de derdest edip içeriye aldıklarında bu maddeyi hafif görüyor o günün savcısı. Onun da adını söylemiyorum, gıybet olur. Diyor ki çünkü bu maddenin o birinci fıkraya girenler, tas tamam girenler en fazla 7 sene ceza alıyorlar. Diyor ki bu böyle olmamalı yani. 146 maddesi uygulanmalı bunlar hakkında. İdam verilmeli bunlara diyor. Nasıl yapsak ki buraya soksak falan diyor. Çırpınıyor böyle, ölüp ölüp diriliyor. Mesleğinin aşıkı böyle bir insan. Hakikaten kim bilir belki işte o da o yanıyla, o yönüyle nereye varacaksa varır. Allah'ın izniyle varır.
Böyle çırpınma yani. Şimdi Hazret bu maddeyi kaldırdı, sildi. Müslümanların başında bütün kalbi ve ruhi hayata müteveccih, o istikamette otağlarını kurmuş, insanların ruhlarına girmeye çalışan, ister Aziz Mahmud Kudayi Hazretleri taraftarları, ister Alvar İmamı taraftarları, ister Süleyman Efendi Hazretleri taraftarları, ister Çarşamba Cemaati Mahmud Efendi Hazretleri taraftarları, ister Menzil Cemaati taraftarları, o insanlar da sürgün edildiler yani. Belli bir dönemde sürgün yaşadılar hepsi. Ama daha çok da Hazreti Bediüzzaman üzerinde duruldu ve 35 sene görülmedik eza, çekilmedik cefa kalmadı. Yerinde sürgün, yerinde tecrit, yerinde zindanlar, yerinde muhakemeler, ölüm tehditleriyle. Ve bunları kanun maddelerini sözde kanun, hukuk filan deyip uygulamayı yeterli bulmadıklarından dolayı öyle rivayet ediliyor. Hazreti tam 19 defa zehirlediler. İhtimal ki belli bir dönem sonra ruhunun ufkuna yürürken o zehirle yürüdü. Aynı zamanda mücahit olma payesinin yanında, ilahi kelimetullah hizmeti içinde bulunma payesi yanında, dini mübini İslam'da bir tecdit ruhu oluşturmanın payesi yanı başında, Allah bir de onu zehirlenmek suretiyle şehitlikle serfiraz kıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün kemalatın tek temsilcisidir. Ama Hayber'de zehirlendi. Rivayete göre o zehirlenme sonucu senelerce sonra ruhunun ufkuna yürüdü. Ve ihtimal Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de zehirlendi. O da çok kısa zamanda daha 63 dedi demedi yani. 2 sene 3 ay şu kadar gün hilafetinde ki 50 senede yapılmayan şeyleri Allah o mübarek zata yaptırdı. 50 senede dünyanın en büyük devlet reislerini yapamayacağını o zata Allah yaptırdı. O da öyle şehitlik sevabını alsın diye o da öyle oldu. Hazreti Ömer Efendimiz iki süper gücü yerle bir etti ve yerlerinde İslam ruhunun abidesini ikame buyurdu. Fakat şehitlik sevabından mahrum kalmasın diye Allah onu da o şerefle şerefyab etti. Hazreti Osman Efendimiz malıyla, canıyla dini mübini İslam'ın ila edilmesi adına yapmadık, hiçbir şey bırakmadı. Fakat Allah onu da şehit etmek suretiyle sen bundan mahrum kalamazsın dedi.
Hazreti Ali Efendimiz Hayderi Kerrar yaptığı şeyleri sahabe-i kiram içinde Efendimiz'den sonra belki Allah hiç kimseye müyesser kılmadı. İster Hendek vakasında, ister Hayber vakasında öyle şeyler sergiledi ki tekiyle 1000 tane insan bölüştürseler, taksim etseler cennete gider. Onun yaptığı şeylerin tekini bölüştürseler 1000 tane insan onunla cennete gider. Fakat şehitlik de ayrı bir şeref olduğundan dolayı bir bağışlayın o tabirle diyeceğim, kahpe hançer, İbn Mülcem, kolları kırılası. Seyyidina Hazreti Hasan'ı da şehit ettiler, zehirlediler. Hazreti Hüseyin Efendimiz de gerçi Yezid'in eliyle şehit oldu ama orada 20-30 tane 40 tane taraftarı yakınıyla beraber. Fakat asıl ihaneti ona yapanlar Küfeliler oldular. Güvenerek oraya doğru gidiyordu. Onlara da yaklaşmıştı. Revan Nehri'nin kenarında ona yardım etmediler orada. Tek başına o Yezid'in gadrına, efkanına uğradı orada. Mahi Muharrem Müslümanlar için bir matem ayı haline geldi. Alvar İmam'ın ifadesiyle bugün Mahi Muharrem'dir muhibbi hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir, bugün abı revan ağlar. Revan suyu kenarında olduğundan dolayı Hazret öyle diyor. Şehit oldu. Allahu alem o zat da ruhunun ufkuna yürüdüğü anda öyle görünmez bilinmez bir kuşun semanın sonsuzluğuna doğru açılıp gitmesi, onu da zehirlediler. Onca iyilik yaptı. 163'ü kaldırmanın yanı başında aynı zamanda vefatından bir hafta 10 gün evvel arkadaşlara haber gönderdi. Orta Asya'da hizmete, harekete karşı değişik olumsuz şeyler var dedi. Ve fakir burada hastanede, Houston'da kendisini ziyaret ettiğimde sarıldı, hıçkıra hıçkıra ağladı. Şahidim var. Şahitlerden bir tanesi de buradadır. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Ben bu hizmetin önemli, insanlık için ne ifade ettiğini bu çevremdeki insanlara anlatamıyorum dedi. Dert yandı, hıçkıra hıçkıra ağladı. Sonra şifayab oldu kısmen. Döndü, Türkiye'ye geldi. Ve sonra dedi ki ben gidip teminat olayım. Kendisine refakat eden insanların ifadeleriyle Özbekistan'a uğradı, Türkmenistan'a uğradı, Kırgızistan'a uğradı, Tacikistan'a uğradı, dolaştı. Ve uğradığı her yerde devlet başkanlarına dedi ki bu arkadaşlara ilişmeyin, ben bunlara kefilim dedi. Döndü geldi. 2 gün sonra da ruhunun ufkuna yürüdü.
Şimdi siz falanın filanın tekkede, zaviyede, kalp ve ruh hayatı ikliminde, yörüngesinde otağını kurmuş, sürekli olumlu şeyler böyle bakarak onun yaptığı bu küçük şeyler ne ki filan diyemezsiniz. Allah Celle Celaluhu demek yerine göre, zamanına göre konjonktürel olarak yaptığı bu şeyler çok büyüktü ki Allah Celle Celaluhu o zatı bu mevzuda recmen bir gayb yapmak, karanlığa taş atmak yakışmaz insana. Fakat onu Firdevsi'yle sevindirdi. Allah şehit etti ve Firdevsi'yle sevindirdi. Allah dini mübini İslam'a, ruhumuzun abidesini ikame etmeye çalışan herkese böyle ölümler müyesser eylesin. Ruhlarının ufkuna yürürken cennete otak kurmakla, Firdevs'e otak kurmakla şereflendirsin onları. İttakillah ve la tahkirenne minel marufi şeyen. Bilemezsiniz Allah Celle Celaluhu sizi ne ile taçlandıracak, ne ile sultanlığa ulaştıracak, bunu kestiremezsiniz. Falan falan şeyle, filan da filan şeyle, filan da filan şeyle, her birisi bir şeyle. Ama bazıları da yaptığı bütün fezail ve mezayanın, mahasinin yanı başında bir de böyle Hazreti Ebu Bekirlerin, Ömerlerin, Osmanların, Alilerin, Hasanların, Hüseyinlerin yolunda radiyallahu anhum elfe merratin. Elfin üzerinde ne var? Milyon merratin, trilyon merratin, katrilyon merratin. Be adedi zerratil kainat radiyallahu anhum. Onların yolunda Allah Celle Celaluhu Fatih de zehirleniyor, ihtimal. Birine göre Yavuz Cennet Mekan da zehirleniyor, Turgut Özal da zehirleniyor, bilemeyiz. Hazreti Piri Mugan Şemitaba'nın İslam kahramanı dediği, o da yine merkezde çok önemli bir açı oluşturmuştu. Muhit hattında neye tekabül ettiği bilinemez onun. Devir değiştirdi, inkılap yapıyor gibi bir şey yaptı. Onun döneminde bir sürü enstitü açıldı. Onun döneminde bir sürü İmam Hatip açıldı. Onun döneminde gizli kapaklı merdiven altı Kur'an kursları açıktan açığa Kur'an kursu haline geldi. Ve camiler gürül gürül cemaatle dolup taşmaya başladı onun döneminde. Merhum Menderes onu da götürdüler, berdar ettiler, astılar. O da öyle şehit oldu, makamı cennet olsun. Anlıyor musunuz bunlar?
Dini mübini İslam'a hizmet eden, milletimizin mefkuresine hizmet eden herkesi Cenab-ı Hak eltaf-ı sübhaniyesiyle böyle taçlandırsın. Hani işte bazıları derler ki dinimize hizmet ettik, bu adam bize beddua mı ediyor? Yahu şehit olmak beddua demek değildir ya. Şehit olmak için. Herkes koşturuyor onun için. Allah'ım beni de şehit eyle. Murat Hudavendigar Hazretleri Sırp sındığında Allah'ım beni şehit eyle, ümmeti Muhammed'i aziz eyle diyor. Kerbela şehitlerini şefaatçi yapıyor, falanı şefaatçi yapıyor, filanı şefaatçi yapıyor. Duasını bitiyor, zaferyab oluyor, Sırplılar yeniliyor. Fakat işte İbn-i Mülcem gibi bir densiz geliyor, Hazreti hançerliyor, Allah'tan istediği şey oluyor. Sokollu öyle şehit oluyor. Fatih ihtimal zehirleniyor, şehit oluyor. Yavuz ihtimal zehirleniyor, şehit oluyor. Dördüncü Murat zehirleniyor, şehit oluyor. Çünkü o da çok önemli bir sima. Muhiddin İbn Arabi Şecere-i Numaniyesinde onun da o kısa zamanda Revan seferini yapması, 6 ay gibi bir kısa zamanda zaferyab olup İstanbul'a dönüp gelmesi, Hazretin dikkatini çekmiş ki Şecere-i Numaniyesinde imalar ve işaretlerle Yavuz'a işarette bulunduğu gibi ona da işarette bulunuyor. Neyse bugün insanların bir hayırlısını yad ettik. 163'e de inna lillah ve inna ileyhi raciun dedik. Evet, inşallah kimsenin hakkını yemedik. Birileri yeniden o ruhu birilerine karşı hortlatmayı düşünüyorlarsa, efendim, o mevzudaki olumlu şey karşısında böyle bir niyet, böyle bir düşüncenin ne derece bir densizlik olduğunu ifade etmeye de dal bir delaleyle olmasa bile dal bir iktizayla, dal bir tazammunla, dal bir işareyle delalette bulunmaya çalıştık. Öyleleri vardır ve insanları sukuta hayale sevk eden üç faktör vardır. Aklın killeti, ruhun zilleti, kompleksi, vücudun illeti. İnsanı tepe taklak aşağıya götüren şeylerdir bunlar.
Ve böylelerine de delaletin diğer üç türüyle bir şey anlatmaya çalıştık. Delaletten anlamayanlar, sarahatten ancak anlayanlar, biz sarahate kapalı olduğumuzdan dolayı onu da başkalarına havale ediyoruz. Dünyada bir sürü akademisyen var. Her şeyi sarih olarak ifade etmeye kendilerine adamışlar. Sarahat vazifesini de Allah aşkına onlar yapsınlar.